Barbaros sen nasıl?
Efsane arkadaşlar bizim eee, çok uzun süredir kiraladığımız için araç bize şeyi açmışlar. Audi A5. Ya böyle bir şey yok ya. Uzay üssü gibi araba.
<laughs> Barbara.
Hakikaten mükemmel ötesi yani. Müke arabayı ama yalnız tabii birazcık tuzlu. Dakikası 26 rubleye geliyor.
Evet. <laughs> Çok pahalı.
Çok pahalı ama değer ya arada olsun o kadar da.
Evet. Барбарос как-то кайфует.
Mükemmel ya.
Музыку не включай.
Şuraya bak ya. Efsane ya araba.
Kosmos.
Ben
Mete nasıl?
bu 26 rublesi ben korkuyorum ne 100 rublelik olacak orada ya Lambo ya Gelik olacak.
Gelik yok galiba.
Gelenswagen ya da La- Lamborghini olacak.
Çok güzel ya araba. Onu da kiralarız oğlum.
Bugün böyle.
Aynen.
Audi A5 kullanıyoruz.
Evet vallahi ben çok memnun kaldım yani. Ben bu ya ileride ben Audi almayı düşünürüm yani. Hakikaten. Baksana her şey mükemmel konforlu ya. Ve araba ok gibi fırlıyor yerinden ve hiç fark etmiyorsun nasıl hızlandığını ve dışarıdan gelen ses sıfır arabanın içine.
Evet. Ve böyle yumuşak, yumuşak.
İnanılmaz güzel bir izolasyonu var arabanın. İnanılmaz güzel.
Ve şimdi e, BİM gidiyoruz. <laughs>
Aynen şimdi BİM'e gidiyoruz ha.
Beş.
Audi kiralayıp.
Russian, Russian, Russian BİM.
Rusya'nın BİM'ine gidiyoruz aynen.
Bak bak Barbaros nasıl bakıyor, bak nasıl bakıyor.
Ne Dixie?
Ya sesini denemek istiyorum. Sen kapatırsan kamerayı sesini dene.
Это что такое?
Tamam.
Мама.